Arkadaşlar son yamada çok garip bir şey oldu. Bana sürekli top lane Morde oynar mısınız diyenler vardı ve Morde'yi AP'de oynayamıyordum. Demiştim ki geçen sene AD Morde olsun oynayayım kardeşim demiştim. Yok öyle bir şey falan demişti chat'teki arkadaşlar. Harbiden de AD Mordekaiser oldu arkadaşlar. Q'suna baktığınız zaman şöyle göstereyim. %120 ilave olarak fiziksel hasar veriyor arkadaşlar. Yani şu anda Deep LoL GG'den baktığımız zaman bu karaktere şu şekilde build kasılıyor. Önce deneysel iksir alıyorsunuz. Ayrıyetten bu eşya da felaket buff yedi. %30 olması lazım. %30'dan %50'ye saldırı hızı çıktı ve %20 hareket hızı verdi. Şey olacak. Adamı ulti bastığımda, içime aldığımda felaket bir şekilde koşacağım ve vuracağım arkadaşlar. O halde bu videoyu sizden 2222 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Şu yenilenmiş Morde'nin şerefine. Ya LoL içeriklerinde sürekli az beğeni geliyor. Bence bu sefer bunu başaracağımıza inanıyorum arkadaşlar. Sizler çünkü beğeni atmaya alıştınız. Selamun aleyküm diyelim. Şöyle Fiora'yla başlayalım kapışmaya. Güzel. İyi, sıkıntı yok. Tempo alacağım. Fiora da fena bir eşleşme değil yalnız. Onu da söyleyeyim bak. Oh. Güzel. Morde her türlü dövüyor ki. Attı Big Knight'ı. Pasif devreye girdi. Flash'ına flash Q yaptık kardeşim. E'mizi açtık. Tertemiz. Flash yok bu adamın. Ya Morde güçlü zaten her türlü ama ben merak ediyorum şimdi. O ultiyi bastığımız zaman ne olacak? İşler bayağı bir değişecek yani. Onu merak ediyorum arkadaşlar. Yalnız bizim jungle'ı falan Shaco felaket kapatıyor şu anda. Fena darlıyor arkadaşlar. Hop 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 hop. Bu arada ilk Mordekaiser oyunum desem yalan atmış olur muyum? Urf'ta oynamıştım. Çok da yalan olmaz arkadaşlar. Oha! Karakter fena dövüyor yalnız. Evet, level diff vardı ama. Yani ben Morde'yi çok eski Morde vardı. Kule vurur mu? Öh, kalkana bak. Çok eski Morde vardı bilir misiniz arkadaşlar? Ultisi değişik bir şeydi. Onu oynamıştım ben eski Urf geldiğinde. Ondan sonra bir daha Morde oynamadım. Yenilen Morde'yi bir kere Urf'ta oynadım o kadar. Demiştim ama geçen sene yanımda AD Morde olsa oynarım ya. Bu karakter tam dövüşçü bir karakter falan demiştim. Bir Morde gelmişti karşıma, beni fena dövmüştü arkadaşlar West'te. Ya demiştim bu karakter AP değil mi? Nasıl böyle dövüşebiliyor? AD olsun oynayayım. AD oldu abi, şaka gibi ya. Ben şu an bilmiyorum yani, garipsiyorum. Ya Riot Games. Yani bilmiyorum ya, çok spesifik bir şekilde şu eşya da bufflandı ya. Bence Morde için bufflandı. Bana öyle geliyor. Yani ulti bastığımızda güçlenelim diye. Ulan var ya son pikselden değmedi ha. Yalnız Fiora da fena değil. E'yi attığım zaman W'si falan beni counterlayabilir. O yüzden dikkatli oynayalım. Şöyle Q denemesi yaptık. E atacağım.
Oo güzel. Onu yemedim. Jungle'ım geliyor. Uf. Yalnız benim Q hasarı ne öyle? Farmlara değdirmeden Q atarsanız arkadaşlar biliyorsunuz ki Q zebellah gibi vuruyor. Burayı pushlayacağız. Abi şu an AD gittiğime inanamıyorum arkadaşlar. Birazdan ağır kan çekeceğim yani. Şu karaktere ağır kan çekeceğim ve AD gidiyorum. Şaka gibi ya. Atar mısın W'na? Güzel kullandı bence. Olur. Kapışalım. Onu yese var ya ölebilirdi ha. Arkadaşlar izninizle videoyu çok kısa böleceğim. Sponsorumuz olan foxepin.com sayesinde RP'lerinizi ve VP'lerinizi hızlı ve güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız hemen size göstereyim. Videomuzun altında referans linkim var. Bu linke tıkladığınız zaman sizi bu şekilde sayfaya yönlendiriyor. Sağ üst kısımdan üye ol diyerek Casping referansı ile kayıt oluyorsunuz yazısı geldiğinde hem bana destekte bulunuyorsunuz hem de siteye kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. LoL'deki RP fiyatlarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda ben West'te oynuyorum diyorsanız da yine bu sekmeden West fiyatlarına bakabiliyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Çekilişler var arkadaşlar. Benim de sizler için çekiliş yaptırdığım burada RP çekilişleri var. Takip et deyip buradan katılabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Ben LoL dışında bir sürü oyun oynuyorum, kafamı dağıtmak istiyorum diyorsanız da tüm oyunlar diyerek arkadaşlar bütün epinlere buradan ulaşabiliyorsunuz. Daha ne olsun, siz kayıt olduysanız videomuza devam edelim. Şaka yapmıyorum. Ya şu an benim ultim var, senin ultin yok. Yani kardeşim benim. Ne yapacağız? Casping taktiği arkadaşlar. Farmlara son vuruş yapacağız. Rakip yaklaşırsa dayak yer, yaklaşmazsa da farm kaybeder taktiğine geçiyoruz burada. W'm var mı? Tam yeni kullandığım W. Hadi kullanmayacaktım da kullanayım bari. Easy easy, yapacak bir şey yok. Ya buraya girdiğin zaman karakteri %100 kesiyor mu orada neredeyse ya. Buradaki bütün farmları kaybediyor şu anda. Bir de plate alacağız. Arkadaşlar keyfiniz nasıl? Umarım güzeldir, yerindedir, iyisinizdir. Havalar serinde de oh tam böyle bir kahve içme havası var. Ben kahve içemiyorum. Banlandım kahveden biliyorsunuz sağlık sorunundan dolayı. Siz kahvenizi için, çayınızı için, şöyle keyif yapın, balkona çıkın. Benim için bunu yapın ama kendinize zaman ayırın. Kendinizi bir sevin arkadaşlar. Güzel vakit geçirmeyi kendinize bunu yapın. Ne yazmış Fiora? Bir dakika. Benim oyun an itibariyle bitmiş bulunmaktadır yazmış. Kankacığım evet. Ağır kan çektim ve bitti oyunun şu anda. O halde yemek yiyenlere de afiyet olsun buradan. Abi yorumlarda da buluşalım. Nasıl buluşalım? Şöyle buluşalım. Bir dahaki karakter ne olsun arkadaşlar? Bunu yazmanızı istiyorum. Bayağıdır öneri almıyorum sizden. Kritik Sylas varmış. Top lane Nautilus Lulu var. Ya bunları istiyor musunuz? Bir yorumlarda konuşalım. İçerik önerisi yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi Arkan aldım. 200 can veriyor. 250 can veriyor. 450 can veriyor şu an eşyalarımın totali. Aga farmları da kendime çektim.
Ah, araba nasıl kaçabilir? Araba nasıl kaçabilir? Araba nasıl kaçabilir? Burayı bilerek pushluyorum arkadaşlar bu arada. Çünkü burada şimdi Grabs'lar çıkacak ya. Shaco üstün olduğu için Grabs'lara gidecektir. Ufaktan koridorumu hazırlıyorum bak, bu ince bir taktik. Shaco şu an burada. Yani buradaki işini halledip buraya çıkacaktır diye düşünüyorum. Tam oraya çıktığında ben ona C Ö yapmak istiyorum yani. Var mı Q'un? Var senin Q'un değil mi? Bitmiyor zaten. Urf gibi sürekli Q spamlayan bir Fiora olacak bu adam zaten. Late game'de. O yüzden şurayı ittirelim. Biz buradan tüyelim arkadaşlar. Kaç gold kaldı? 750 istiyor. Olur. Oh, 256 fena değil. Adam güzel takas girdi bu arada. Tam gözümü kaşıyordum orada. Açtım ultiyi. Q nasıl kaçtı lan? Güm! <laughs> Oha! <laughs> Oha! Ne vurdum lan? Ultim geldiğinde bu eşya çalıştıracağız birazdan arkadaşlar. İtmiyoruz koridoru. Bu arada arkadaşlar 60K'ya geçtik zaten. Umarım size bir şey katıyorumdur ya da eğlendiriyorumdur. Takipte kalın, abone olun. Yeni hedef 70K. Hayırlısı olsun diyelim bakalım. Burayı yavaş yavaş ittireceğiz biz. Aa, hiçlik kurçuklara gitti. Vallahi bak bunu düşünmüştüm az önce ama yapacak bir şey yok. Lane bize pushluyor. O yüzden hafif şöyle bir kırpacağım koridoru. Benim için kafi. Ultim geliyor. Ve sen W enayi gibi kullandın kanka. Yani ultim geliyor. Arkadaşlar direkt flash ulti yapsam keser miyiz? Aa, range'ine giremedim. Aa! Çok bozuk geliyor bana bu karakter ya. Gel. Oh. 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 Oğlum bu ne? Trundle gibiyim lan. <laughs> Hiçbir işe yaramayacak ki. <laughs> Geldim kardeşim. Şöyle bir şey yapacağız. Tamam, Q yemesin arkadaşlar. Bakın düz vuruşla hallettim ben. Abi şaka mı bu? Oha. Oha, Q tutmama gerek yok. Bak Q'su AD oldu. Q'ya gerek kalmadı. Bu ne? AQ demiş. <laughs> Oh, hasara bak. E de ne istiyorsan. Şöyle keselim seni. Tamam. Gel bakalım Shaco. Sen bir gank attın bana. Neredesin kral? Busun değil mi sen? <laughs> Hasara bak. Burada mısın? Ah lan dedim, oraya Q atar belki. Nereye gitti bu adam?
Nereye gitti bu adam? Oha, adam kayboldu arkadaşlar. Wow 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 wow. Katarina gelmiş. Buraya atlar mı Katarina? Yok. Tamam kardeşim, sıkıntı yok. Öcünü aldım ben senin. Gel Katarina. Gel Katarina. Tamam. Bu adam kaçacak. Yakalayamıyoruz şu anda. Arkadaşlar bu adamın W'si yok. Şimdi kullandı. Q çekersem açtım ultiyi. Dive zamanı. Q sağ tıka bıraktım arkadaşlar bak. Bıraktım klavyeyi. Katarina onu yerse. Oy. 1-2 geldi arkadaşlar. Bota gidiyoruz buradan. Samira Nautilus burada. Hızlı hızlı gidelim şuraya. Samira'ya atacağım. Hiçbir şey yapamayacağını düşünüyorum. Ya Q tutturmasam da keserim. Q tutturursam çok daha rahat keserim. Bakın şimdi arkadaşlar. Rakipte kasmış bir ADC var ya. Geliyorsunuz buraya. Tamam mı? Koşuyorsunuz dümdüz. Sağ porta falan umurunuzda olmasın. Açıyorsunuz ultiyi. Ha, kesiyormuş arkadaşlar. <laughs> Oha bu arada. Oha. Harbi. Kes sanki yana. Şov yapmasam ölmezdim biliyor musunuz? Benim şeyimdir bu. Casping laneti deriz buna. Dümdüz keseyim oynarım. Bakın arkadaşlar şimdi bak nasıl kesiyorum falan. Şova girdim mi kesemem. <laughs> Sıkıntı yok. Tertemiz. Bak şimdi Fiora kuleye alacak. Ama kaçar ki. Q spamlar bu adam. Biz yakalayamayız bu adamı. Adam gidecek şimdi. Q Q Q Q Q Q. Aha Katarina. Hop. <laughs> Yanından bir Katarina geçti. Ne oluyor kanka? Adam geldi gitti. Flash yok. No flash. Varlığımız flash'ını alma yeterli oldu. Aha Shaco. Shaco'cum gel bakayım sen şöyle bir. Tamam. Bu bizi keser. Of of, çok güçlü bu adam. Çok güçlü bu adam. Ultisi yok. Tamam. Oo çok güçlü. Çok güçlü. Kanka Samira felaket bir şey olmuş. Bu adama biraz daha kasmamız lazım ki dövelim yani. Arkadaşlar Sojin de bitti. Geldim. Tekrar Samira'ya bir ulti denemesi yapacağız. Flash attı. Bir saniye ben bir sekmeyeyim. Gel. Güzel. Uy. Vur oğlum. Vur oğlum. Takım efsanesin ya. <laughs> Beni istiyor. Olur. Şöyle olur. W açacağım. Samira'ya. Bak kaçıyor Samira benden ama. Fiora'yı alacağım arkadaşlar.
Oh! Tamam, sıkıntı yok, öldük. Dayanamadım. Samira iyi oynuyor bu arada. Orada Samira'yı alacaktım. Kaçtı. Eline sağlık VP bu arada. Ölümsüz o E diyor bana. O terbiyesiz herif. Arkadaşlar bu arada hız kesen gidiyoruz. Maç biterse ikincisine geçeceğiz. Onda sıkıntı yok. Şakocuğum selamünaleyküm. Buradan başlayalım inhiye vurmaya. Yanımızda mı? Değil. Ha, Samira falan geldi arkadaşlar. Bana atacak R'yi. Öleceğiz galiba. Hala atamadım R'yi. Hala atamadım R'yi. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Burası sıçış arkadaşlar. Şey sıkıntı. Adamı R atana kadar ölüyorum yani. %50 can kalıyorum. %100 olsak okey. Şu eşyayı alalım arkadaşlar. Şu oyunu bitirmeye çalışalım bir yandan. Word çünkü hepsi bana geldi. Burada en azından bir kule açacağız. Maçı kazanalım. İkinci maça geçelim arkadaşlar. Samira çok fenaymış. Ha şu karakteri yani ben diyorum size bak. 17 level Morde'yim. 16 level olan beni dövebiliyor. Mükemmel bir ADC. Samira 50 rank kasarsınız. Baksana. Ne yaptı bu adam? Oha. Oğlum Samira'ya bak. Samira'ya bir bak. Hız kesen de var arkadaşlar ama Samira felaket bir şey oldu şu anda. Ben bu adamla ulti atıp girmek istemiyorum ya. Kesememe ihtimalim çok yüksek. Nautilus Q atacak bize. Tamam. Kestim abi Shaco'yu. Shaco yok fight'ta. Bence Word. Çok iyisin, adam gitti. Oh, onu dövdüm. Q kafasına. E atamadım. Aman diyeyim. Bak ilk defa Morde oynadığımı bilmişsinizdir burada. Ben burada iyi oynamadım ama en azından Shaco'yu çıkartmam bizim işimize yaradı. Çünkü Shaco bizim ADC'yi yok ediyordu sürekli. Oo, güzel. 1'e 13 oldu Fiora. Oha. Dostlar yemeğinizi falan tazeleyin. Gerçi tazelemeyin, obez <laughs> olacaksınız. İçeceğinizi tazeleyin diyelim ben size buradan. Yemek yiyenlere tekrardan afiyet olsun. İkinci maçımıza bittiği gibi geçiyoruz abi. Hazır mıyız? Zınk, zınk, zınk. İkinci maç. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Karşımızda Garen var. Jungle'da Shaco'ymuş. Yine AD Mordekaiser oynayacağız. Bu sefer Deneysel Exer'la başlayıp ikinci eşya hız kesen mi alsam diye düşündüm arkadaşlar. Ulti bastığımız zaman daha da güçlü olmak için. Oy, gel Garen. Gel. Pasif devreye girdi. Pot bastık. Yani fena değil bence. Fena değil. Farmları kaçırdım burada ama fena değil. 2 olacağım arkadaşlar. 2 olduğumuz gibi daha da agresif oynayabiliriz. Şu şekilde. At bakayım flash'ını. At at. Atmazsa vururum kardeşim. Atman lazım. Oo, bir an öleceğim sandım <laughs> arkadaşlar. Ben niye bu kadar gaza geldim? Ya karakter o kadar güzel ki kostümü falan ben bayıldım bilmiyorum. Yani şu an fena gaza geldim arkadaşlar. Bir de yalan değil, şimdi AD Mordekaiser oynuyoruz ya. Kendimi dövüşçü gibi hissediyorum. Ayarlayacağız. O Shaco'yu halledeceğiz kardeşim, merak etme sen. Kalkan bastım.
Agam gel, ben sana kapışacağım burada. Kesemez bence. Yanlış yaptı. Shaco mu geldi buraya? Elim W'de şu an. O son dönüş neydi peki? Niye böyle bir şey yaptı? Allah Allah. Uf, kalkana bak. Güzel. Burayı pushlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yayınları akşam açıyoruz. Haberiniz olsun. 9-10-11 gibi yayında oluyoruz. Bu akşam da yayınımız var. Yani siz işe gidiyorsunuz, geç geliyorsunuz diye yayınları geç saate aldım. Ben sizi kırmadım. Sizler de beni kırmayın. Yayınlarıma uğrayın arkadaşlar. Kick.com Casping biliyorsunuz ki. Yani bu videoyu ne zaman izlediğinin bir önemi yok. Yarın öbür gün, bugün falan filan ben her gün açıyorum yayın. Bilgin olsun. Bekleniyorsun dostum. Geldiğin zaman da chatten bir yazarsan kim olduğunu göreyim. Z Katarina VS'sini severim bu arada. Keşke izleseymişik. Selamünaleyküm kardeşim. <laughs> Resmen korkuyor arkadaşlar Garen. Morde'den çekiniyor şu anda. Kusura bakmayın. My bad mi? Nautilus'cum sıkıntı yok kardeşim benim. Shaco bizim adamın jungle'ını mahvetti bu arada. 4-0 oynuyor. Shutdown'ı var. Ve ciddi anlamda arkadaşlar sürekli bizim map'te geziyor adam. Birazdan bana gank atabilir. Bu an meselesi ama 6 olduk. Sıkıntı yok o yüzden. Ufaktan proxy'ye gideceğim. Oh tamam olur, sıkıntı yok. Arkadaşlar Shaco bize bakabilir. Hatta Shaco'ya ben bakacağım şimdi. Şu farmları keseyim. Gidiyorum Shaco'ya. Geliyor mu? Totem attım buraya arkadaşlar. Shaco büyük ihtimal kuşlarını kesiyor. Oradan buraya gelecektir. Shaco'ya yatarsak. Yok mu burada? Bekleyeceğim ya. Bu adamın shutdown'ı var arkadaşlar. Base attı bence. Bir tur kesmemiz lazım. Aha da Shaco. Geliyorum kardeşim. Umarım kesebilirim arkadaşlar. Bir tık zor ama deneyeceğiz. Geldiğim gibi atıyorum. E ulti. Q kaçtı. Neredesin lan? Ah be oğlum. Ayva yedik. Tamam, yemedik. Olur, o da kaçtı. Kalkan bastık da ölürüm ben burada. Tamam tamam, çıkalım arkadaşlar. Biraz hayvani güce sahibiz galiba. Kalkan. Değmedi Q. Korkut onu. Çok iyisin. Tamam çıkalım ya. Okey, dövdük biraz. Oh abi Shaco'yu kesmek istiyordum da orada kutu attı ya. Çok gıcık bir şey ya. Arkadaşlar geldim ben MF'ye gidiyorum. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Gel.
Flash attı. Güzel. Gel Zed. Oh. E geliyor arkadaşlar. Umarım şoka gelmez. Tamam. Olur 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 olur. Çok iyi. O da bende. Gel oğlum. Ha şuraya çıkalım lane'den ya. Şu Garen çok sıktı oynamı benim. Nice. Okey. Atar mıyım base? Bence atarım. Oo, bak güzel hareketti bu arada. Bir de al kardeşim yarı can. <laughs> Kestik mi üstüne bir de onu? Al 282. Azıcık ortalık kızışsın ya arkadaşlar. Bir base daha geliyor. Allah gelmiyor base. Tamam ben top'a gidiyorum. Farm alıp eşya bitireceğim arkadaşlar. Bir base'de burada biz ne alsak acaba? Bu sefer Liandry değil de acaba Vadiyaran mı alsam arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Üçüncü eşya. Önce bir hız kesen alalım. Çünkü mutlak sömürü veriyor. %8'e kadar hasarımızı arttırıyor Vadiyaran. Bence daha iyi olabilir bu oyun için. Bu tarz bir şey yapsak daha iyi olacak. Fiddle çıldırdı arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bundan sonra full artı full altımız kesen. Oh. Oy. Gerek yoktu ya Ignite'a sanki kral. Eyvallah, eline sağlık. Full artı full roam arkadaşlar bu saatten sonra. Full roam. Kaşınma kardeşim benim. Kaşınma bak burada dövüşçü Morde var. Ağzını burnunu kırar ben sana söyleyeyim. Of. Of. Hasarın güzelliği gerçekten de Shaco bize iki tane vurur arkadaşlar. Çok sıkıntı şu an. Zed burada bir yerde. Oh! Doge'u kestiniz mi? Doge'u kestiniz mi arkadaşlar? Kestiniz bence orayı. Çok iyi. Nice. Selam Shaco. Burada mısın? Oğlum nereye gitti lan bu adam? Buraya mı gitti gerçekten? Oha. Bu tamam, ultisi bu. Onu anladık kardeşim. Onu anladık kardeşim. Sen beni deli edeceksin ha. Sen beni deli edeceksin. Oha. Oy. Arkadaşlar Shaco biraz trigger ya. Adam fena oynuyor oyunu. Level alsak ya şuradan bir. Geldim.
Bir saniye. Oh! W. Daha yaşayamam herhalde. <laughs> Çok iyi savaştık ama arkadaşlar. İyi direndik bence. Geldim arkadaşlar. Pyke burada. Gel Garencim buraya kardeşim benim. Tak. Tak. Ulan nasıl dövüyorum. Fiddle'ın R beni benden aldı şu an. Gel kardeşim benim. Döverim ki. Güm. <laughs> Hızlı koşuyorum. Daha hız kesen basmadım arkadaşlar bir de. Öyle düşünün yani. Bu karakter fena bir şey. Bu maçı taşıyacağız ya. 13-0-10 Shaco var. Beni korkutuyor. Yalan değil. Ama bu maç win kardeş. Siz sıkıntı yapmayın. Giderken vurdum çocuğa da. Olmadı. Tamam, hızlı hızlı dur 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 dur. Dur dur. Götür şunu peşinden bırak. Ulan Shaco, ulan Shaco. Ne inatsın var ya. Vadiyaran bitti arkadaşlar. Beyzeli mi burada? Al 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 al. Bende de var gitar al. <laughs> Tamam arkadaşlar, base'leyelim. Buradan bir Sojin çıkacağız. Sonra Sterak alacağız. Yani bayağı canımız olacak ama. Of. Bizim base'ler yalnız kötü ya. Atamıyoruz. Oo, özgüvenli flash geldi. MF'yi aldım arkadaşlar. Hızlı koşuyorum. Tak tak tak. Q değmedi. Sıkıntı yok. Sadece sağ tıkla kestim arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım. Ya zaten Q tutturamıyorum ben. Niye bilmiyorum. Güzel doğucular ya da ben kötü oynuyorum arkadaşlar. Yani ikinci Morde oynayışım zaten. Ondan olabilir. Morde mal aslında yazdı galiba. Morde maslınha. Beni alacağına Pyke'lı alsan kim söylemez hak. Kanka sen niye space kullanmıyorsun? <laughs> Sen niye space tuşu kullanmıyorsun? <laughs> Bozuk mu oğlum? Kırdın mı, ne yaptın? Öyle diyor. Kesin kırdı. <laughs> Yo diyor. Bas space'e. Öyle yaz. Space'ye bas. Kullan bakayım. Gerçi kullanmış burada. Arkadaşlar Vadiyaran bitti. Sojin gidiyoruz buradan. Üf. Bir de şöyle yapalım. Üf. Bir de hadi gaza geldim bu. Üf. Manyak olacak şimdi. Oğlum ejder diyorum, bizim Fiddle kuş kesiyor ama. Neyse beyler. Zed gel bakalım. Oy.
Olur. Al bakalım adalet. Oy ne güzel kesiyoruz. Hız kesen geliyor. Gerek kalmadı galiba. Vallahi kalmadı arkadaşlar. Oyunu şu an bitirebiliriz aslında. Bitiremezmişiz. Shaco yaşıyor mu? Diyecektim, yaşıyormuş. Gel. Ya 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 ya. Oo. Oğlum kendimi gerçekten güçlü bir dövüşçü olarak hissediyorum şu an, biliyor musunuz? Bam güm bam güm. Bir tane Q atıyorum, ölüyor zaten. Nasıl la? Ya yeni meta Morde böyle işte. Bir tek Shaco sıkıntı. Mal gibi buradan pushlamayalım arkadaşlar. Şuradan gidelim. <laughs> Nasıl aktın? Kafete geldim tamam. <laughs> Bok gibi klavye mouse diyor. Ot atamıyorum hakim. Belli kanka, yazamıyorsun zaten. O fena yardı şu an beni ya. Allah'ım bir tane Q sana. Birileri geldi buraya. Eyvah. Öldük. Vallahi öldük. Ulan Shaco bölmedin ya. Maç bitti galiba arkadaşlar. Oh be. 17-2 13 Shaco lose. 16-2 1 more.